Sen varsan şiddete yer yok.
Ya Kadir 20 yaşında, benim oğlum 32 yaşında. Kadir'in tıp öğrencisiymiş, olacakmış, hayalleri varmış. Benim oğlum sadece kardeşi Niyazi Remzi Duran'ı futbolcu yapmaktı. Devlet Su İşleri'nde 14 yaş grubunda Türkiye birinciliği var.
Öyle bir şey yaptılar ki abime, utanmasalar mezardan çıkartıp hapse koyacaklar, kaderi de bırakacaklar. Sonuç olarak bir can gitti. Sonuç olarak bir can gitti. Ben kendim 17 yaşındayım. Ben geldim abimi kendim ellerimle aldım. Kendi ellerimle yıkadım, kendi ellerimle kefenledim, koydum. Abim sadece benim için hayalleri vardı.
Karıştırdın gitti öldü. Karıştırdın gitti öldü.